Brittany Howard, Plenty of Soul ile animasyonlu Netflix müzikalini sunuyor. Napolyon Dynamite'ın arkasındaki senarist ikilinin imzasını taşıyan büyüleyici filmde, Howard, ilgi odağı olma arayışı içinde tek boynuzlu at kılığına giren bir çiftlik midillisini canlandırıyor. Folk rock müzik yıldızı olmayı hayal eden konuşan bir midilliyi konu alan animasyonlu bir Netflix filmi, ilk oyunculuğa adım atmak isteyen Grammy ödüllü bir müzisyen için pek de bariz bir seçim değil. Ancak Brittany Howard, hem çok sevilen Alabama Shakes'in solisti olarak hem de çok övülen solo çalışmasında her zaman kendi davulunun ritmine göre yürüdü. Ve, tek boynuz Thelma'da, dünyevi, kaslı sesini sergilemek için beklenmedik derecede ideal bir araç buldu ve kağıt üzerinde genel bir çocuk filminin taze ve ilham verici hissettirmesine yetecek kadar güç ve ruh kattı. Aaron Blabey'in çocuk kitabı serisinden uyarlanan, Thelma the Unicorn, Howard'ın adı geçen orta boy, gaz yeleli midillisinin grubu Rusty Buckets ile birlikte, SparklePalooza'da sahneye çıkmasıyla açılıyor. Elbette bu bir rüya, çünkü çocuk filmleri nadiren başrollerini dünyanın zirvesinde seyrederek başlıyor. Gerçek hayatta Rusty Buckets, Thelma, sağ kolu ve en yakın arkadaşı Otis'in çalıştığı eski ambarda performans sergiliyor ve müzik festivali kadrosunda yer almalarına yardımcı olabilecek büyük seçmelere hazırlanıyor. Grubun özellikle de Thelma'nın yeteneği izleyiciye açıkça görülüyor. Ancak hem kibirli gösteri atları hem de çiftlik hayvanlarının uğruna çalıştığı insanlar bu uyumsuzlar sürüsünü ciddiye almıyor. Ve o büyük seçmeler yaklaşırken jüri, daha tek bir nota bile söyleyemeden onu reddedip, unutulabilir bir çiftlik midillisi olarak bir yıldız olmak için, doğru görünümden yoksun olduğunu açıkça bildirdiğinde gergin Thelma perişan halde kalır. Böylece Thelma, bir havuç ile kovalarca pembe boya ve parıltı taşıyan bir kamyonun karıştığı karmaşık bir kaza onun canlanan bir tek boynuzlu ata benzemesine neden olmadan önce, kendisini tarlada arabaları iterek geçireceği bir hayata adayır. Kalabalığa karışma sorunu bir anda ortadan kalkar ve internette viral olan bir pop rock şarkısı seslendirerek hayran kitlesi kazanır. Şarkı söyleyen, parlak bir tek boynuzlu atın haberi, Rusty Buckets'a bir kayıt projesi teklif eden, ayakları yere basan rock müzik yapımcısı Peggy'nin dikkatini çeker. Aynı zamanda, Thelma'yı solo bir gösteriye dönüştürmek için harekete geçen ve onu neredeyse bir gecede dünya çapında sevilen bir süperstar haline getiren sümüksü yetenek ajanı Vic Diamond'ın da dikkatini çekiyor. Buna karşılık Thelma, grubuyla olan arkadaşlığını kaybeder ve konserlerinde çığlık atan bu kalabalığın gerçek onu görememesinden giderek daha fazla tedirgin olur. Kendiniz olun ve özgünlük önemlidir mesajları çocuklarıyla birlikte izleyen ebeveynleri şok edecek mesajlar değildir. Aladdin'den Shrek'e kadar her şey bu bölgeyi daha önce oldukça detaylı bir şekilde ele almıştı. Tek boynuzlu Thelma, olacak herhangi bir şeye dair beklentilerinizi sarsmak için pek bir şey yapmıyor ve en büyük zayıflığı, yolculuğunun çoğu zaman ne kadar katı formüllere sahip olduğudur. Yine de Jared Hess ve Lin Wang'ın yönettiği film, tozlu kemiklerine sinmiş komedi ve çekicilik sayesinde hala çoğu zaman keyif almayı başarıyor. Hess, filmi eşi Jerusha ile birlikte yazdı ve ikili tanıdık geliyorsa bunun nedeni, iki bin dördün kült klasiği, Napolyon Dynamite'dan sorumlu olmalarıdır. Bu reşit olma komedisinin D N A'sını filmin her yerinde hissedebiliyorsunuz, hatta başrol oyuncusu Jon Heder'ın Thelma'nın grubundaki Lama Reggie'yi seslendirmesinin ötesinde. Animasyon stili, hayvanları oldukça genel ve sevimli bir tarzda tasvir ediyor ve ortamlar da benzer şekilde ilhamsız, ancak insanlar, Napolyon Dynamite'e, I N sivilceli gençleriyle aynı hissi veren çekici, lastiksi bir iğrençliğe sahip, Vic, komik derecede büyük takma dişleri ve kıllı yüzüyle, iyi anlamda özellikle itici bir yaratık olarak öne çıkıyor. Senaryo eğlenceli derecede aptalca, insanların ve hayvanların düzenli olarak sohbet ettiği ve bir narvalın dünyanın en büyük pop yıldızı olduğu dünyasını, Instagram'da, Pigstagram, yerine altyazı eklemeyi de içeren kelime oyunlarıyla dolduruyor. Şakalar yeterince sık ve yeterince başarılı bir isabet oranıyla geliyor, film çoğunlukla tahmin edilmesi kolay hikaye ritimleri tarafından çıkmaza girmekten kaçınıyor ve özellikle müzik endüstrisine hafif hicivli bir bakış attığında başarılı oluyor. Vic'in sözleşmesi uyarınca Thelma, müziğini, Huge Sellout Records adı altında yayınlıyor ve kökten ilham alan özgün rock müziğini, gerçek bir algoritma tarafından oluşturulan genel pop rap'e aktarıyor. Evet, algoritmalarla ilgili şakaların bir Netflix orijinalinden geldiğini görmek biraz tuhaf ama, Thelma the Unicorn, yağmacı müzik endüstrisine ve modern ünlülerin içinde bulunduğu zor duruma ilişkin kasvetli vizyonunu, büyük boyutlu bir çizgi film olarak, hissedilecek kadar keskin bir şekilde sunuyor. İlgili, çığlık atan tek boynuz Thelma'nın ona yasal olarak oğlu olmasını sağlayacak evlat edinme belgelerini sunan, H B O'nun, The Idol, dizisinin altı bölümde başarabildiğinden daha fazlasını yirmi saniyede modern ünlü kültürü hakkında söylediğini anlatan bir şaka. Başka yerlerde Thelma, kısmen sörfçü çocuk etkisi ve geviş getiren geviş getiren videolarıyla tanınan TikTok'un ünlü atı Danny Stallion ile sahte bir tanıtım ilişkisi yoluyla zirveye çıkıyor. Gerçekte o, beyin cerrahı olmak için eğitim gören akıllı bir çocuktur, ancak Thelma'ya neşeyle açıkladığı gibi, bir şekilde, tıp fakültesi için para ödemesi gerekiyor. Armisen bu rol için mükemmel bir seçim ve o, Kristen Schaal gibi bir sesin tek sahnelik bir kamera hücresinde yer alabileceği kadar yığılmış bir topluluktaki yalnızca bir ses. Ford, İnek Otis kadar harika, Heder ise uzaylı Reggie kadar komik. Clement, Gaddar Vic rolünde hırlıyor ve şaka yapıyor ve Righteous Gemstones yıldızı Eddie Pedersen, Thelma'nın hızla şöhrete yükselişini sabote etmeye çalışan kendini beğenmiş ve kinci bir yetenek ajanına unutulmaz şımarık repliklerini getiriyor. Zach Galifianakis bile, benzersiz komedi zamanlamasından büyük fayda sağlayan küçük bir rolle karşımıza çıkıyor. Oyuncu kadrosundaki herkes Howard'la kıyaslandığında hala soluk kalıyor ve onun şarkı söylemesini duyma fırsatı, izlemeyi seçen herhangi bir yetişkin için muhtemelen en çekici şey. Filmde yer alan orijinal köklerden ilham alan pop rock şarkılarından net bir çıkış yok, ancak Howard bunları o kadar güzel icra ediyor ki bunun bir önemi yok. Zengin, güçlü sesi, her notanın inanılmaz bir güçle vurulmasını sağlıyor ve filmdeki önemli dönüm noktalarını senaryonun yönetebileceğinden çok daha güçlü hale getiren duyguyu besliyor. Müzikal sayıların dışında bile Howard muhteşem, seslendirmeyi bir kenara bırakın, onun ilk kez herhangi bir türde oyunculuk yaptığını öğrenmek şaşırtıcı. Kararlı ama kendine güveni olmayan Thelma rolünde harika bir şekilde ayakları yere basıyor ve senaryoların yoğun olarak yayınlanan ahlak kurallarını tamamen satan bir ciddiyetle. Filmin geri kalanı biraz genel bir yanılgıya düşerse, Howard, tek boynuz Thelma'ya, kök salmakta hiç zorluk çekmeyeceğiniz harika bir ipucu veriyor.